Merhaba sevgili ikizler. Alışveriş dürtünüz kuvvetlenebilir. Özellikle ev ve bahçe ürünleri satan büyük mağazalara dolaşabilir, mutfağınız için harcamalar yapabilirsiniz. Ancak ay gün boyu boşlukta olacak. Gereksiz ürünler almamaya dikkat edin. Bugün 1 Mart 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcundaki ay gün boyu boşlukta olacak. Ailemiz, evimiz, güvenliğimizle ilgili konulara daha duyarlı yaklaşabiliriz. Yoğun duygusal beklentileri karşılamak zor olabilir. Hassas ve kırılgan tavırlar ilişkilerimize yansıyabilir. Ay boşlukta olacağı için önemli iş görüşme ve alışverişler yerine günlük rutinlerle ilgilenebiliriz. Kova burcunda ilerleyen Merkür, Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Zihnimiz çok hızlı ve yaratıcı çalışabilir. Genel olarak iletişim ve haber trafiği artabilir. Konuşmalarımız aşırı özgüvenli, gururlu ve abartılı olabileceği gibi amacı aşan sözler ve pot kırmalar da meydana gelebilir. Yerine getiremeyeceğimiz sözler vermemeye dikkat edelim.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz